Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. on dördüncü bab, iyiliği emretmek, kötülükten men etmek. Konuyla alakalı ayet-i kerimeler. Allahu Teala şöyle buyuruyor: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülüğü men eden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Diğer ayet-i kerimede kuntum hayra ummetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhavne anil munker. Sizler insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men edersiniz. لُعِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى لِسَانِ دَاوُودَ وَعِيسَى بْنِ مَرْيَمَ ذَٰلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ كَانُوا لَا يَتَنَاهَوْنَ عَنْ مُنْكَرٍ فَعَلُوهُ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. İsrailoğullarından kafir olanlar Davud ve Meryem oğlu İsa diliyle lanetlenmişlerdir. Bunun sebebi söz dinlememeleri ve sınırı aşmalarıdır. Onlar işledikleri kötülükten, kötülükten birbirlerini vazgeçirmeye çalışmazlardı. Andolsun yaptıkları ne kötüdür. اَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ وَأَخَذْنَا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Onlar kendilerine yapılan uyarıları unutunca biz de kötülükten men edenleri kurtardık. Zulmedenleri de yapmakta oldukları kötülüklerden ötürü şiddetli bir azap ile yakaladık. Bu konuda ayetler çoktur ve malumdur. Yine diğer ayet-i kerime Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun kebura maktan indallahi en tekulu ma la tef'alun. Ey iman edenler! Yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük bir nefretle karşılanır. Konu ile ilgili hadisler Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi fe in lem yastati' fe bilisanihi fe in lem yastati' fe bikalbihi ve zâlike ad'aful iman. Sizden kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Eliyle değiştirmezse, yani buna gücü yetmezse bunu diliyle yapsın. Diliyle de yapamıyorsa kalbiyle yapsın, yani buğz etsin. Ancak bu imanın en zayıf halidir.
Ubade bin Samit radıyallahu anhu şöyle dedi. Bâya'na Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala sem'i ve ta'ati fil usri vel yusri vel manşati vel mekrah ve ala atharatin aleyna ve ala en la nunazi'al emra ehlehu illa en terav kufran ve vahan indekum minallahi teala fihi burhan ve ala en nekule bil hakki eynema kunna la nekhafu fillahi levmete laim. Allah Resulü Aleyhisselam'a zorlukta ve kolaylıkta, sevinçli ve kederli zamanlarda ve başkalarının bizlere tercih edildiği durumlarda dinleyip itaat edeceğimize, elimizdeki kesin delillere göre açıkça küfür kabul edilen bir şey görmedikçe yöneticilerin işlerine karışmayacağımıza, nerede olursak olalım sadece hakkı söyleyeceğimize ve Allah rızası için hiçbir kınayıcının kınamasından korkmayacağımıza dair biat ettik, söz verdik. Numan bin Beşir radıyallahu anh'un rivayeti, Efendimiz şöyle buyurdu: Meselul kaimi fi hududillah vel vaki'i fiha kemeseli kavmin istehamu ala sefinatin fasara ba'duhum a'laha ve ba'duhum esfelaha ve kana ellezine fi esfeliha iza istaqav minel ma' marru ala men fawqahum فقالوا لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. Allah-u Teala'nın koyduğu kuralları uygulayanlar ile bu sınırı aşan kimselerin durumu çektikleri kura sonucu bir bölümü geminin üst kısmına, bir bölümü de alt tarafına yerleşen kimselerin durumuna benzer. Alt taraftakilerin su alacakları zaman üst kısımdakilerin yanına giderler. Bundan dolayı biz kendi payımıza düşen kısmı delsek de üstümüzdekileri rahatsız etmesek derler. Eğer üst kısımdakiler alttakilerin istediklerini yapmalarına engel olmazlarsa hep birlikte helak olurlar. Gemi batar yani. Ancak onlara engel olurlarsa hem kendileri kurtulur hem de onları kurtarmış olurlar. Ümmü, Ümmül Müminin Ümmü Seleme Hind binti Ebi Umeyye Huzeyfe radıyallahu anhu'dan aynı zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle dedi. İnnehu innehu yu'malu aleykum umara feta'rifûneha ve tunkirûne femen keriha fekad beri'a ve men ankara fekad selime velakin men radiye ve tâba kâlu ya Resulallah ela nuqatiluhum kâle la ma aqamu fikum salate.
Efendimiz Aleyhisselam başınıza bazı emirler tayin edilecektir. Onların bazı uygulamalarını iyi bulacak, bazılarının da kötü olduğunu göreceksiniz. Onların kötü uygulamalarını kim kötü görürse onun günahından korunmuş olur. Kim bu uygulamaları reddederse selamete ermiş olur. Kim de bunlardan razı olup bunlara tabi olursa Allah'a isyan etmiş olur. Sahabe-i kiram efendilerimiz, ey Allah Resulü onlarla savaşalım mı diye sordular. Allah Resulü hayır, aranızda namaz kıldıkları sürece onlarla savaşmayın buyurdu. Üsame bin Zeyd bin Harise radıyallahu anhuma şöyle dedi. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul yu'ta bir-racul yevmel kıyameti feyulqa fi'n-nar fetendaliku aktabu batnih feyeduru biha kema yeduru himaru fi'r-riha. Kıyamet günü kişi getirilip cehenneme atılır. Bunun üzerine bağırsakları karnından dışarı çıkar. O kişi orada değirmen döndüren eşek gibi döner durur. فَيَجْتَمِعُ اِلَيْهِ اَهْلُ النَّارِ فَيَقُولُونَ يَا فُلَانْ مَا لَكَ أَلَمْ تَكُ تَأْمُرُ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَى عَنِ الْمُنْكَرِ فَيَقُولُ بَلَى كُنْتُ آمُرُ بِالْمَعْرُوفِ وَلَا آتِيهِ وَأَنْهَى عَنِ الْمُنْكَرِ وَآتِيهِ. Cehennemdekiler etrafına toplanıp bu adama derler ki ey falan, bu halin de nedir? Sen iyiliği emredip kötülükten sakındırmaz mıydın derler. O da evet, iyiliği emrederdim fakat kendim yapmazdım. Kötülükten sakındırırdım fakat o kötülüğü kendim yapardım der. Bu hadisimizi de İmam Buhari rahimullah rivayet ediyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinat ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.